Aleyküm arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Alamaz inşallah. Hayır ya. Arkadaşlar ben daha önceden girmiştim bu moda. O yüzden algırış etmeyin. Neredeyse 10 milyon abonem de var. Da ışıklar niye açık değil? 10 milyon abonem geldi zaten. Gördüğünüz gibi. Ben sadece abone falan kasıyorum. Bakın yandan da gördüğünüz gibi. Üst kata çıkıp yardımcı falan almayı düşünüyorum çok. Arkadaşlar bunu kullanamadım. Kullanan varsa yorumlara yazsınlar. Bir de arkadaşlar PUBG Mobile'da çekilişimiz var. Hem ne çekilişi diye sorarsanız popülerlik çekilişi. Hem orada bir hafta vakitiniz var. ID'nizi ve abone ol, like atmanız gerekiyor. Yoksa gelmez popülerliğiniz. O hala da devam ediyor yani. Adama bak, adam uçuyor ya. Bir de bize bak. Yürümek zorunda kalıyoruz. <laughs> Şurayı da açayım. Keşke açmasaydım. <laughs> Arkadaşlar bu oyunda birinci olmuşluğum var. Bu oyunda yani. Şunu artık kapatabiliriz. Şunlara tıkla. Ben normalde tıklamıyorum. Bırakıyorum. Bir yere gidiyorum falan. Ve böyle kalıyor bu. Arkadaşlar. Uzun video olabilir bu. Çünkü bu bitmeyen bir oyun. Hiçbir şekilde. Yarın da Roblox çekebiliriz. Bakalım. Arkadaşlar kaç günden beri herhalde video gelmiyor. Onu farkındayım. Yani onun için tekrardan özür dilemek istiyorum. Çünkü video çekecek şeylerimiz gelmiyor. Bir de siz hangi videolar çekelim diyoruz. Yani çekelim. Hangi videoları hangi oyunlardan çekelim? Yorumlara da yazın.
11 milyon olduk. Şuradan bakalım. Bir de hala da en ünlü olan ben değilim. Bazıları para sayesinde geçiyor bizi. Olsun gene geçsin ama lakin biz de boş değiliz. Tabii ki de. Bunu ben almıştım. Alınmıyor şimdi. Bak beni de götürüyorlar. <laughs> Ne alaka? Bak. 250 bin olsun. İki tane yardımcım olacak. Bir tanesini göstereyim hatta size 3. katta. Bakın. Burada çalışıyor. Kiralık. 800 abonelik falan kazandırıyor. Bakın üstünde yazıyor zaten. Yanına bir tane daha işte şey yapmam gerekiyor. Ya of, var iyi oldu. Birinci kata gittim. O zaman arkadaşlar bu uzun olmasın. Ben burada kapatayım. Haydi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.